Bu köylüyü kaçırdım. Kafasına kürekle vurdum. Umarım hasar oluşmamıştır. Çünkü bu bedende bundan sonra dedem yaşayacak. Dedemin hangi bedende yaşadığı hiç önemli değil. Dedemi görmek demek sadece onun bedeni değil, onun fikirlerini ve düşüncelerini görüyorsanız dedemi görüyorsunuz demektir. Şimdi hazırsanız dedemi canlandırmak için gerekli sistem buraya kuracağım. Dedemi şuradan alalım öncelikle. Tamamdır, şuraya koyacağım. Sistemi şuraya kuracağım şimdi. Malzemeleri alalım. Sonunda dedemi canlandırıp insanlara beraber iyilik yapmaya başlayacağız. Önce dışarıya anteni koymam gerekiyor. Dedemi çok uzaklardan getireceğiz çünkü. Bu anten sayesinde dedeme sinyal gönderebiliyorum. Makineyi de şuraya kuracağım. Koyalım. Tamamdır. Anteni de bağlayacağım eve. Getirelim. Girelim. Öncelikle şunu şuraya koyacağım. Koyalım. Ha, dedim bu makinenin üstüne koymam gerekiyor. Getirelim. Kabini koyacağım şuraya. Koyuyorum dedemi. Şunu alalım. Dedemi insanlığı ve dünyanın iyiliği için canlandırıyorum. Onun daha icat edeceği çok bomba var. Üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatsa başlatsa benim dedem başlatır. Canım dedem. Şunları takalım. Bunu takacağım. Silelim şurayı. Hazırsanız köylüyü şunun içine koyacağım şimdi. Alalım köylüyü şuradan. Bunun içine koyacağım şimdi. Gel bakalım. Ah, merak etmeyin, hala baygın. Şimdi hazırsanız sistemi çalıştırıyorum. Getirelim şunu. Ayarlıyorum şuradan şimdi. Ayarlayalım. Dedemin sinyali gönderiyorum şimdi. Ah, tamamdır. Başlatalım. Ah, makine çalışmaya başladı. Şuna bakın. Dedem birazdan burada olur. Ah, çok sabırsızlanıyorum. Dede. Anne ne oluyor bana? Sen kimsin la? Anne ben köylü Mahmut. Ne? Mahmut değil, benim dedem nerede?
Buradayım evlat.
Ah! Oh, canım dedem. Yıllardır bu anı bekliyordum dede. Sonunda geldin. Ana kim var la içimde?
Bundan sonra bu beden benim.
Ana ne olur çık la.
Olmaz, bundan sonra ben burada yaşayacağım.
Niye? Makinede birkaç bozukluk oldu galiba. Anlayalım. Bir bedenin içinde iki kişi yaşamaya başladı. Ana kim var içimde?
Senin işini bitireceğim.
Ne? Aa, sakın yapma dedi, sen de onun içinde yaşıyorsun. Çabuk çık şu bedende, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin sen?
Köylü Mahmut'un içine hiç kimse giremez. Makinede sorun oluştu, ne yapacağım şimdi?
Roketle gökyüzüne gelmek gerekiyor evlat.
Nereden bulacağım şimdi roketi? Benim yanımda bir tane olacaktı, veriyorum sana evlat. Sinyal yetersizliği var. Gökyüzüne çıkmam gerekecek. Dedemde roketler varmış. Koyalım şuraya. Ha, merak etme dede, seni getireceğim sonunda buraya. Artık beni kurtarmak gerekiyor evlat. Zebaniler burada bana durmadan işkence yapıyorlar. E, İşkence mi? Hiç merak etme dede. Ana ne dedesi lan, ben Mahmut. Mahmut mu? He?
Ha, sinyal yetersiz kaldı. Dedemi getirmeyi başaramadım. Ama bu roketlerle gökyüzüne çıkacağım. Koyalım. Dedemi bir an önce kurtarmam gerekiyor. Cehennemde işkence altında. Dediğim gibi iyi insan neden cehennemde hala anlamıyorum. Dedemi canlandırmak için daha fazla köylüye ihtiyacım var. Benim önce köylü kaçırmam gerekiyor. Şimdi hazırsanız köylüleri kaçırmak için lav evi yapacağım. Lav evin içine kurduğum tuzak sayesinde biraz köylü kaçıracağım. Ondan sonra da roket fırlatacağım gökyüzüne. Galiba sonunda dedemi getirebileceğim buraya. Merak etme dede, kurtaracağım seni. Sistemi toplayalım. Şimdi hazırsanız tuzakla evimi yapıyorum. Alıyorum gerekli malzemeleri. Bu ev sayesinde biraz köylü yakalayacağım. Tamamdır, gidelim. Lav bulmam gerekiyor benim şimdi. Burada biraz lav var. Bunlardan alacağım şimdi biraz. Alalım. Şunları da kıralım. Tamam. Lavları topladım. Şuraya yapmaya başlıyorum. Alalım şu lavları. Önce evin dışını yapacağım. Koyalım kapısını şuraya. Tamamdır. Etrafını yapıyorum şimdi. Tamamen lavdan olacak bu ev. Ayarlayalım. Şimdi etrafını yapıyorum. Yapalım. Şu tarafını da dizeceğim. Dizelim. Evin içini birazcık büyüteceğim. Şuradan seçeceğim. Buraya koyacağım. Dur, şurayı da biraz daha büyüteceğim. Tamamdır, bu büyüklük yeterli. Arkaya doğru uzatalım. Kapatalım şuradan. Burası. Tamamdır, evi tamamladım. Üstünü yapacağım şimdi. Önce evin üstünü kapatıyorum. Koyalım hemen. Tamamdır. Üstünü kapattım. Şimdi evin altını kapatacağım. Burası. Şurasını da yapalım. Tamam, şimdi hazırsanız çatısını yapıyorum evin. Buradan alacağım. Buraya koyacağım. Şimdi onu merdivene dönüştürüyorum. Buradan seçeceğim. Şurasını siliyorum. Tamamdır. Bunu kopyalayacağım şimdi. Burası. Alalım. Aha! Olamaz, yanıyorum. Koyacağım. Burası. Silelim şuradan. Tamam. Diğer tarafı da yapıyorum hemen. Koyalım. Silelim. Bunlar. Koyalım şunu. Sileceğim bunun yarısını. Silelim. Seçelim. Tamamdır. Evin çatısını tamamladım. Şuraları kapatacağım sadece. Allah, evin dışarısı da tamamladım. Şuna bakın. Şuraya birkaç tane pencere ekleyelim şimdi. Şuraya pencereyi açalım. Silelim şurayı. Ah, tamamdır. Şu evin içine bakın. Şuraya da pencere açalım. Burası. Şimdi evin etrafına güvenlik ekleyeceğim biraz. Evin etrafını lava çeviriyorum şimdi. Ayarlayalım. Obsidyene çeviriyorum altını. Etrafına şimdi diken dizeceğim. Alalım şunları. Dikenlerin altını obsidyen yapıyorum. Dizelim şu dikenleri. Tamamdır. Bu tarafa doğru. Tamamdır. Dikenleri dizdim. Bakalım.
Şimdi bunların etrafında lava çeviriyorum. Ayarlayalım. Şimdi bunların etrafına dikenli teller dizeceğim. Dizelim şu dikenli telleri. Koyalım şuraya. Dikenli telleri dizdim. Böyle oldu. Şimdi evin içerisini düzenliyorum. Girelim evin içine. Şimdi evin altını tekrardan lava çevireceğim. Tamamdır. Bu lavların altını çukur yapıyorum şimdi. Köylüler hepsi buraya düşecek. Evin içerisi lavdan olduğu için çok sıcak oluyor. Şuraya havalandırma takalım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Döndürelim şunları. Aa, tamamdır. Şuraya bir tane mutfak yapalım. Buzdolabı. Bunlar. Burası. Tamamdır. Mutfağı tamamladım. Masa koyalım bir tane şuraya. Şunları koyalım. Ev biraz küçük ama olsun. Yatak. Evin içerisini hazırladım. Şimdi hazırsanız sürprizimi koyuyorum. Şu yatağı alalım. Şuraya koyacağım. Tamamdır. Seçeceğim şuradan. Seçelim. Burası. Şimdi bu evin içine birisi girdiği anda bu lavdan aşağıya düşecek. Deneyelim. Aha. Ah, tamamdır. Tuzağı bir işe yarıyor. Birkaç tane köylüyü tuzağıma düşürürsem dedemi canlandırabilirim. Çıkalım şuradan. Tamamdır. Çıkıyorum evde şimdi. Satılık ilanını koyacağım bu eve. Çıkalım. Tamamdır. Yazalım şuraya. Satılık güvenli lav ev. Sadece bir elmas. Tamamdır. Bakalım bu ev alacak kerizler çıkacak mı? Aha! Şuna bakın, bütün köylüler gelmiş. Hoş geldiniz. Oh no, bu ne biçim ev lan böyle? Evet, evimiz lav evdir. Çok güvenli. Oh, ben bu evi satın almak istiyorum. Evimiz sadece bir elmas. Ona ben de alacağım. Demek siz de istiyorsunuz.
Aa, bu evi ben alacağım.
Tamam o zaman önce evi gezin. Hangini severse o satın alsın. Bu evi kesin ben alacağım. Benim adım Depozito Mahmut. Öyle mi? Tamam. O zaman herkes sıraya geçsin.
Of, çok daha güzel oldu.
Aa, sırayı bozmayın. Hepinize yetecek kadar yer var evde. Pardon, bu ev ne kadardı? Bu ev sadece bir elmas. Bu ev şimdi sadece bir elmas mı? Evet. Ona helal olsun da sana, al ödülün. Ne? Ödül mü? Ne ödül la, hayatımda ilk defa ödül alıyorum. Bu neymiş? Yılın en keriz adamı. Bu ne? Ay, yılın en keriz adamı seçildin la.
Aa, ben sana gününü
göstereceğim. Pardon, buyurun. Bu ev dünyanın en güvenli evi mi? Evet, dünyanın en güvenli evi. Siz de dünyanın en keriz adamısınız. Ne?
Ama sana
ev falan sat ya da gel buraya. Yanlış anladınız. Ona bak giderim. Yok lan, şaka yaptım. Geç sıraya.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Tamamdır, kimse kalmadı. Aha, kimse kalmadığına göre bu evi ben satın alıyorum. Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun. Git bakalım.
Tamamdır. Bakalım.
Aha! Ana, bu ne biçim ev la?
Hepsi de tuzağıma düştü.
Alalım şurayı.
Ana ben bu evi hiç sevmedim, almıyorum. Öyle mi?
Aa, hepiniz dedemi canlandırmama yardım edeceksiniz. Burada bekleyin. Evet, ben troll. Eğer dedemin verdiği roketle gökyüzüne gidip onu canlandırmamı istiyorsanız yorumlara doksan dokuz yazın.
Köylüleri tuzağa düşürmek için buraya lav ev yaptım. Eğer yaptığım lav evi sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer yeni evler yapmamı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.
Evet arkadaşlar.